Jüriliğini Somer Sivrioğlu, Danilo Zanna ve Mehmet Yalçınkaya'nın üstlendiği MasterChef Türkiye'de yarışmacılar izleyicilerin ilgi odağı oluyor. Sevilen yarışmada birbirinden özel yarışmacılar üst tura çıkmak için mücadele ediyor. Peki MasterChef Çağlar kimdir? Kaç yaşında, nereli, Instagram hesabı var mı? MasterChef Çağlar elendi mi? Ancak videomuza geçmeden önce Fikir Ver adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı MasterChef Türkiye sezonunda jüri üyelerinde değişiklik olmadı. T V sekiz ekranlarında izleyiciyle buluşacak yarışmada önceki sezonlarda olduğu gibi üç usta şefin yer aldı. MasterChef iki bin yirmi beş yarışmasına İzmir'den katılan Adanalı Çağlar Öz ilk turu levrek sarma yaparak geçti. Düello etabında ise rakiplerini tavuk şinitzel ve Bavyera patates salatası yemeği ile eleyerek üst tura çıktı. Çağlar Öz'ün yarışmadaki performansı dikkat çekiyor. MasterChef yarışmacısı Çağlar üçlü elemede bir üst tura çıktı.